Gördüğünüz gibi durum çubuğunda şu şekilde bir artı işareti çıktı. Kontrol merkezini açtığımızda burada tıkladığımızda kapanan, tıkladığımızda açılan veri tasarrufu modu. Esselamu Aleyküm. Bu videoda Xiaomi telefonlarımızda pil tasarrufu yapabileceğiniz, aynı zamanda veri tasarrufu da sağlayabileceğiniz bir yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için öncelikle Play Store'a giriyoruz. Burada arama kısmına Activity Launcher yazıyoruz ve Activity Launcher isimli bu uygulamayı, 831 KB olan bu uygulamayı telefonumuza yüklüyoruz. Uygulama güvenlik taramasından da geçiyor zaten. Güvenilir bir uygulama, aç diyoruz. Yasal uyarı veriyor. Tamam diyoruz. Burada telefonumuzdaki uygulamaları tarıyor ve telefonumuzdaki uygulamaları bize gösteriyor. Burada sağ üstte büyüteç işaretine tıklayarak bu kısma Data Saver yazıyoruz ve ayarlar başlığının altında çıkan veri tasarrufu kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi veri tasarrufu bölümü açıldı. Bunu telefonumuzun normal ayarlar kısmında bulamayız. Buradan veri tasarrufu kullan kısmını açıyoruz ve bunu açtığımızda telefonumuzun üst kısmına bir uyarı işareti geliyor. Burada veri tasarrufu modunun açık olduğu gördüğünüz gibi görünüyor. İstersek buraya tıklayarak kapatıp tekrar tıklayarak veri tasarrufu modunu açabiliyoruz. Şu şekilde yakından da size göstereyim. Gördüğünüz gibi durum çubuğunda şu şekilde bir artı işareti çıktı. Kontrol merkezini açtığımızda burada tıkladığımızda kapanan, tıkladığımızda açılan veri tasarrufu modu telefonumuza özellik olarak eklenmiş oluyor. Burada veri tasarrufunu kullan kısmını açtık. Bu telefonumuzun piline önemli ölçüde katkı sağlayacak. Burada veri tasarrufunun altında kısıtlanmamış veri kısmı var. Burada açıklamasında veri tasarrufu açıkken 3 uygulamanın sınırsız veri kullanmasına izin veriliyor yazıyor. Buraya tıklayıp kontrol ettiğimizde kariyer servis, bu Play Store'la ilgili bir servis. İsterseniz kapatıp isterseniz açabilirsiniz. Yine aşağı doğru indiğimizde Google Play hizmetleri açık konumda. Burayı da kapatıp açabilirsiniz. Yine indirilenler kısmında kapatabilirsiniz. Bunların kapalı olması pil tasarrufu açısından telefonumuza katkı sağlayacaktır. Telefonumuz kullanmadığımız zamanlarda arka planlarda veri tasarrufu kısıtlanmamışsa veri alışverişi yapar ve telefonumuzun pil tüketmesine sebep olur bu durum. Bu durumu gösterdiğim yöntemle kapatıp açabilirsiniz. Yine kullanımınıza bağlı olarak kontrol merkezinden de görmüş olduğunuz gibi açma kapama kısmı mevcut. Buradan açıp kapatabilirsiniz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.